Edessa TV'ye teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı tanıdıkları için.
HÜDA PAR Genel Merkez İstişare Kurulu üyeleri Süleyman Atmaca ve Basri Demir, Edessa TV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş'ı ziyaret etti.
Genel Merkez İstişare Kurulu üyeleri olarak halkımızın içerisinde dolaşıp özellikle iş adamları, basın mensuplarıyla istişare etme niyetiyle.
Edessa TV Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş'la gündemle alakalı bilgi alışverişinde bulunan Süleyman Atmaca ve Basri Demir, HÜDA PAR olarak çalışmaları sürdürdüklerini ifade etti.
İslami bir toplumda yaşadığımız için, Müslüman olduğumuz için partimiz olarak istişareye önem ve değer verdiğimizden dolayı, insanlarımızın görüş ve düşüncelerine değer verdiğimizden dolayı onların bize tavsiyeleri, nasihatları, bize varsa yanlışlarımızı düzeltmesi için görüş ve düşüncelerine başvuruyoruz. Bu sebepten dolayı ziyaret ettik. Mehmet Ali Bey'e de sizin huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Çok memnun kaldık. Güzel bir görüşme geçti. Güncel meseleleri konuştuk. İstifade ettik görüşlerinden, düşüncelerinden. Çok sağ olun, teşekkür ederim. O zaman koordinatördür.